Ehliyet TV kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda 11 Şubat 2017 tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik trafik bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. 1. Hangi kişilik özelliğinin sürücülerde olması trafik ortamında riskli davranışı azaltır? A. Hırçın, B. Öfkeli, C. Stresli, D. Saygılı. Doğru cevap D şıkkı saygılı davranış. 2. Alkol en çok beyin hücrelerini etkilemekte ve merkezi sinir sisteminde olumsuz etki yapmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun bir sonucudur? A. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması. B. Yollarda tehdit unsuru oluşumunun azalması. C. Kaza yapma riskinin azalması. D. Sürüş yeteneğinin artması. Doğru cevap A şıkkı karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması beklenir. 3. Aşağıdakilerden hangisi araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermekle görevlidir? A. Sağlık Bakanlığı, B. Milli Eğitim Bakanlığı, C. Emniyet Genel Müdürlüğü, D. Karayolları Genel Müdürlüğü. Doğru cevap C şıkkı Emniyet Genel Müdürlüğü. 4. Aşağıdakilerden hangisinde taşıtlar tek yönlü karayolunda bulunmaktadır? Doğru cevap D şıkkıdır. 5. Trafik işaretleriyle ilgili olarak yukarıdaki davranışlardan hangilerinin yapılması yasaktır? 1. Görünmelerinin engellenmesi. 2. Sorumlu kuruluşların eskiyenleri yenisiyle değiştirmesi. 3. Üzerlerine yazı yazılması, çizilmesi, kırılması, delinmesi, sökülmesi. Doğru cevap B şıkkı 1 ve 3. 6. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? A. Sağa yanaş. B. Yavaşla. C. Hızlan. D. Dur. Doğru cevap C şıkkı hızlandır.
7. Işıklı trafik işaret cihazında yeşil ışıktan sonra sarı ışığın yanması sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu. B. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu. C. Kavşağa yaklaşırken hızın artırılması gerektiğini. D. Yaya geçidi işgal edilecek şekilde durulması gerektiğini. Doğru cevap A şıkkı yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir. 8. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Yolu kontrol etmesi. B. Aracının hızını azaltması. C. Yayaları ikaz ederek geçmesi. D. Geçiş hakkını yayalara vermesi. Doğru cevap C şıkkı yayaları ikaz ederek geçmesi yanlıştır. 9. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Dönel kavşağa yaklaşıldığını. B. Kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını. C. Demiryolu geçidine yaklaşıldığını. D. Ana yol, tali yol kavşağına yaklaşıldığını. Doğru cevap B şıkkı kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını bildirir. 10. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Yol ver. B. İleri mecburi yön. C. Girişi olmayan yol. D. Taşıt trafiğine kapalı yol. Doğru cevap A şıkkı yol verdir. 11. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Doğru cevap A şıkkı sola dönülmez. 12. Taşıt yol üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? A. Yaya geçidi. B. Sağ tehlikeli viraj. C. Taralı alana girilmez. D. Taralı alan içine park edilebilir. Doğru cevap C şıkkı taralı alana girilmez. 13. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı 3,5 tonu geçen araçların şoförlerinin 24 saatlik herhangi bir süre içinde toplam olarak kaç saatten fazla araç sürmeleri yasaktır? Doğru cevap D şıkkı 9 saatten fazla araç sürmeleri yasaktır. 14. Şekle göre 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Doğru cevap B şıkkı 1 numaralı araca yol vermelidir.
15. Şerit değiştirmek isteyen şekildeki 1 numaralı taşıt sürücüsü sola sinyal vermeden önce aşağıdakilerden hangisini mutlaka yapmalıdır? Doğru cevap C şıkkı iç ve dış aynalardan trafik durumunu kontrol etmelidir. 16. Arkadan çarpma şeklindeki trafik kazalarının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Takip mesafesi kurallarına uyulmaması. B. Görüş mesafesinin kötü olması. C. Öndeki aracın yavaşlaması. D. Öndeki aracın durması. Doğru cevap A şıkkı takip mesafesi kurallarına uyulmamasıdır. 17. Şekildeki araç sürücüsü kavşaktan sağa dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. İstediği şeridi. B. 1 numaralı şeridi. C. 2 numaralı şeridi. D. 3 numaralı şeridi. Doğru cevap D şıkkı 3 numaralı şeridi izlemelidir. 18. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda motorsuz ile motorlu taşıtın karşılaşmaları halinde hangisi diğerine yol vermelidir? Doğru cevap B şıkkı motorsuz taşıt motorlu taşıta yol vermelidir. 19. Şekle göre kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçlardan hangisi ilk geçiş hakkını kullanmalıdır? Doğru cevap B şıkkı 2 numaralı araç kullanmalıdır. 20. Karayollarında uzun süreli beklemeyi gerektiren duraklamalarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerekir? A. Aracın kapılarının açık tutulması. B. Trafik görevlisine haber verilmesi. C. Motor çalışır halde farlarının yakılması. D. Motorun durdurulup el freninin çekilmesi. Doğru cevap D şıkkı motorun durdurulup el freninin çekilmesi gerekir. 21. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri araç ışıklarının kullanılması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken uzağa gösteren ışıkları yakmak. B. Dönüş ışıklarını geç anlamında kullanmak. C. Karşılaşmalarda ışıkları söndürmek. D. Park veya sis ışıkları ile seyretmek. Doğru cevap A şıkkı yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken uzağı gösteren ışıkları yakmak.
22. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Yüklerin bağlanması. B. Yolcuların yüklerin üzerine oturtulması. C. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapatılması. D. Yolcuların kasa içinde ayrılmış bir yere oturtulması. Doğru cevap B şıkkı, yolcuların yüklerin üzerine oturtulması yasaktır. 23. Ülkemizde trafik kazalarındaki kusur oranlarının yüzdelik yıllara göre dağılımı tablodaki gibidir. Bu verilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Yıllar, sürücü kaynaklı oranlar, yaya kaynaklı oranlar, araç kaynaklı oranlar ve yol kaynaklı oranlar. Bu sonuçlara göre doğru cevap A şıkkı, kazaların çoğu insan kaynaklıdır. 24. Otomobilin muayene zamanını öğrenmek isteyen sürücü aşağıdaki belgelerden hangisini kontrol etmelidir? A. Sürücü belgesi. B. Araç tescil belgesi. C. Araç imalat belgesi. D. Motorlu araç trafik belgesi. Doğru cevap D şıkkı, motorlu araç trafik belgesine bakması gerekir. 25. Şehirler arası yük veya yolcu nakliyatı yapan otobüs, kamyon ve çekicilerde takograf cihazının kullanılmasındaki başlıca amaç nedir? Doğru cevap A şıkkı, sürücünün araç kullanma, dinlenme süreleri ile araç kullanırken yaptığı hızı tespit etmektir. 26. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması karayollarında motorlu taşıt kullanabilmek için zorunludur? Doğru cevap D şıkkı, aracın cinsine uygun sürücü belgesi almak. 27. Sürücülerin aşağıda verilen davranışlardan hangisi çevre kirliliğini azaltacak önlemlerden biri değildir? A. Egzoz emisyon kontrollerini zamanında yaptırmaları. B. Araçlarını gereksiz yere çalışır halde tutmaları. C. Araçlarının bakımını zamanında yaptırmaları. D. Araç hızına uygun viteste seyretmeleri. Doğru cevap B şıkkı, araçlarını gereksiz yere çalışır halde tutmaları çevre kirliliğini azaltacak önlemlerden biri değildir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.